Herkese merhaba, ben Mehmet PARLAKYİĞİT. Ee, Microsoft tarafında Office Apps ve Services M V P'siyim. Blog adresim parlakyigit nokta net, Twitter adresim mparlakyigit. Twitter üzerinden de beni takip etmek isterseniz takip edebilirsiniz. Bugünkü konumuzun başlığı Microsoft üç yüz altmış beş hesaplarına Brute, Brute Force Atak ve sonuçları. Buna istinaden de yine Multifactor Authentication'ın öneminden bahsedeceğiz. Aslında buradaki temel amacımız bir üç yüz altmış beş hesabına veya farklı kişileri brute force atak yapmak değil. E, bu brute force ataklardan veya phishing tarzı ataklardan, e, nasıl korunabileceğimizi görmek multifactor authentication'da. Bu, işte bugün de bunun öneminden bahsedeceğiz. Bunu, bunu bu konuyla alakalı daha doğrusu ufak bir uygulama gerçekleştireceğim sizler için. Ee, ne tür tehlikelere karşı açık olduğumuzu sizler de gözünüzle göreceksiniz zaten. Daha fazla lafı uzatmadan şöyle ufak bir sunumum var. Ondan da bahsedeyim size. Neler yapacağımız konuyla alakalı. Brute Force Attack nedir diye başlayalım isterseniz. Türkçe kaba kuvvet saldırısı olarak bilinen, doğrusunu bulma umuduyla deneme yanılma yöntemi kullanılarak bir parola veya kullanıcı adını ele geçirmeye çalışmak. Aslında e, brute force atak dediğimiz olay kullanıcının şifresini kırmak değil. Tamamıyla. Sizin elinizde bir liste var. Bu listenin içerisinde belki yüzlerce, belki milyonlarca parolalar var. Bu parolalarda e, birçok insanın genel olarak kullanmış olduğu parolalar. Örnek olması açısından söylüyorum bir iki üç dört beş altı veya password veya doğum tarihiniz de olabilir bu. Bu listenin içinde eğer Office üç yüz altmış beş hesabınıza ait bir parola varsa evet, hacklenmek zorundasınız. Şimdi Brute Force Attack'tan bahsettikten sonra biraz da Multifactor Authentication nedir ondan bahsedelim. Multifactor Authentication nedir diyecek olursak Türkçe karşılığı çoklu, çok faktörlü kimlik doğrulaması, bir kullanıcıdan oturum açma sürecinde ek kimlik bilgisi, bilgisi istenmesidir. Bu bilgi kullanıcının cep telefonuna gönderilen bir kod veya bir parmak izi olabilir. Bugün internet bankacılığını kullanırken nasıl kullanıyoruz? Aslında elimizde bir telefon var ve internet bankacılığına girmeye çalıştığımızda telefonumuza bir kod geliyor.
Sisteme bu kodu girdiğimiz zaman internet bankacılığına dahil olabiliyoruz. Eğer bu kod yanlış girilirse sistem bizi reddediyor. Aslında tamamıyla Office üç yüz altmış beş tarafında Multifactor Authentication'da bu mantıkla çalışıyor. Hangi uygulamaya giderseniz gidin aynı mantıkla da çalışmaya devam edecektir. E, Multifactor Authentication kullanan bir kullanıcının hacklenebilmesi için telefonunu da ilgili kişiye kaptırmış olması lazım ki hacklenebilsin. <coughs> Örnek veriyorum, benim telefonum elimde. Parolamı da kaybettim. Kay-, e, karşı tarafa kaptırdım. Karşı taraf evet benim parolamı sisteme giriyor. Ama sisteme girerken benden bir onay kodu istiyor sistem. Bu onay kodu olmadan ben bu sisteme dahil olamıyorum. Bu kadar basit aslında. Fazla uzatmadan tekrar devam edelim konumuza. Ee, bugün hangi aracı kullanacağız? Kali üzerinde çalışan, yine Ubuntu'da, Ubuntu üzerinde vesaire de Debian tabanlı bir program üzerinde de, daha doğrusu işletim sistemi üzerinde de çalıştırabilirsiniz. Go üç yüz altmış beş, e, Debian dememin sebebi de özellikle ben hani Debian kullandığım için zaten hani benim temel amacım da burada kalkıp da bu uygulamayı tanıtmak değil. Bu uygulamayı kullanarak üç yüz altmış beş hesaplarına brute force atak gerçekleştirmek başarılı bir şekilde. Ee, <coughs> özür diliyorum. Öncelikle Go dilini yüklememiz lazım bu aracı kullanabilmek için Kali makinamıza. Sudo apt get install golang yazdığınız zaman bu aracı, daha doğrusu dili bilgisayarınıza, Kali bilgisayarınıza yüklemiş oluyorsunuz. Go aracını nereden temin edebilirim derseniz de zaten burada linkini paylaştım sizlerle. Ee, buradan uygulamayı indirip sizler de test edebilirsiniz. Aşağıda da benim hali hazırda kullanacağım bir komut var. Bunu kullanacağım. Bu komuta da uygulama esnasında zaten değineceğim. Şöyle bir kullanıcı diyagramı oluşturdum daha rahat anlamanız için. üç tane kullanıcım var. Test bir, test iki ve test dört. Test bir kullanıcımda Multifactor Authentication Enable durumda. Test iki kullanıcımda Multifactor Authentication Disable durumda. Test dört kullanıcımda Multifactor Authentication Enable durumda ama kullanıcı tarafından henüz yapılandırılmamış. Bunu da zaten biraz sonra anlayacaksınız. Ee, ilk başta da bir art niyetli bir arkadaşımız var. Go üç yüz altmış beş aracını kullanarak buradaki üç farklı kullanıcıya brute force atak gerçekleştirecek.
Buradaki amacımdan tekrar bahsetmek istiyorum. Özellikle benim buradaki amacım herhangi bir kullanıcıya saldırmak veya ona zarar vermek değil. Kesinlikle böyle bir gaye ile bu videoyu çekmiyorum. Bu videoyu tamamıyla çekiş amacımın sebebi, genellikle biz sahada birçok, e, I T çalışanına, I T firmasına destek veriyoruz. E, genellikle de gördüğümüz şu ki hemen hemen hiçbir kimse doğru düzgün multifactor authentication'ı kullanmıyor. Office üç yüz altmış beş üzerinde gelen aslında ücretsiz bir servis. Herkesin kullanması gereken bir servisken kimse kullanmıyor. O yüzden bu servisin kullanılması için, farkındalık yaratabilmek için, multifactor authentication hakkında bir farkındalık yaratabilmek için bu, bu videoyu hazırladım. Umarım herkes bu videoyu izledikten sonra, e, multifactor authentication'ı tüm kullanıcılarında etkin bir şekilde kullanmaya başlayacaklardır. <clears throat> Genellikle admin hesaplarında kullanılıyor. Nadir de olsa görüyorum ama son kullanıcıya gelince hiçbir şekilde kullanılmıyor. Bir şekilde kullanıcılar bunu da zaten kullanmak istemiyor. Yoruldukları için nedense. Ama günün sonunda, e, kaybeden firmalar oluyor. E, isterseniz demoya bir başlayalım hemen. Neler yapacağız demoda görelim. Zaten çok uzun uzun bir demo değil. Sıkılabileceğiniz bir demo değil. E, aşağı indirelim. Kali makinamızı çalıştırıyoruz. E, burada benim bir cihazımda Kali Linux var. Terminal olarak açtım şu an. E, G U I'si de var bu arada. Ben Kali Linux'u Windows on üzerinde subsystem olarak kullanıyorum. Merak edenler için özellikle söylüyorum bunu. Hani, e, belki araştırmak isterseniz, kullanmak isterseniz diye. Konumuzla aslında çok da bir ilgisi yok. G U I'sini de zaten şimdi göreceğiz. Şimdi burası da Kali Linux makinamızın grafiksel arayüzü. Ee, şimdi Go programımızın içerisinde, Go dizininde daha doğrusu yüklü olan dizin içerisinde benim user listim ve password listim var. Şöyle açmak gerekirse bunlar işte, e, atak yapacağım kullanıcıların isimleri. Kısa tuttum bunları, uzun olmaması için videonun, uygulamanın daha doğrusu. Bir de pass listem var. Bunun içerisinde parolalarım var. Bu parolalar da yine kısa tuttum ki, e, video uzun olmasın, sizleri sıkmasın. Temel amacımız zaten burada uygulamayı göstermek. Daha doğrusu Microsoft üç yüz altmış beş hesaplarının nasıl ele geçirebildiğimizi göstermek amacımız.
Ee, o üç kullanıcıdan bahsetmiştim size. Test bir, test iki ve test dört kullanıcılarından. üç kullanıcının da parolası password bin dört yüz elli üç art. Bu parolayı kullanacağız. Bu kadar. Ee, bu tarafı anlattıktan sonra uygulamaya geçelim isterseniz. Şimdi Kali makinem üzerinde Go uygulamam aracımın yüklü olduğu dizine geçiyorum. Yani clear diyelim. Ekranı daha rahat görmeniz için. E, slide'da da göstermiştim hangi komutu çalıştıracağımı sizlere. Burada işte sudo go uygulamamızı çalıştırıyoruz. User listemizin ismini veriyoruz burada. U L parametresiyle birlikte. Yine password listemiz var. P L listesiyle parametreleri veriyoruz. D de vererek, D parametresini de vererek domain ismimizi yazıyoruz. Burada da e, zamansal değerler var. Bunları da aslında uygulamayla birlikte göreceğiz. Daha iyi anlayacaksınız. Çünkü bunu yapmamın temel amacı da hesapların kilitlenmemesini sağlamak. Bu değerleri ne kadar yüksek tutarsanız e, brute force atakta o kadar başarılı olabilirsiniz. Tabi değerleri nasıl, ne kadar yüksek tutarsanız. Tabi bu elinizdeki word list'in uzunluğuna bağlı olarak da değişecektir. Ee, belki günlerinizi de alabilir ama bilmiyorum, tabi böyle bir şey için niye uğraşasınız. Temel amacımızdan da bahsettik zaten. Brute force atakları, M F A kullanarak brute force ataklardan, phishing tarzı ataklardan, farklı farklı ataklardan kurtulmak. İsterseniz çok lafı uzatmadan hemen uygulamamızı çalıştıralım. Evet, atağımız başladı. İlk parolamızı denedi. Burada parametrelerden bahsetmiştim size. W beş. Her kullanıcıya bir parolayı denedikten sonra, örnek veriyorum, test bir kullanıcısına şu parolayı denedi. Aradan beş saniye geçti, şu parolayı denedi. Test iki için. Yine beş saniye geçti, bu parolayı denedi. Buradaki diğer delay on beş değeri de bu üç kullanıcı için parolayı test ettikten sonra on beş saniye bekleyecek. Tekrar test bir, test iki, test dört şeklinde devam edecek. Her parolayı denedikten sonra bunu test şey, e, tekrar parola denemeye devam edecek. Şunu da tekrar böyle alalım. Değerleri dediğim gibi biraz uzun tutmamın amacı hesapların tamamıyla kilitlenmemesini sağlamak. Bakalım istediğimiz parolayı şu an deniyor. Geçerli bir parola değil denediği parolalar. O yüzden sarı olarak geliyor.
Şu an e, bilinmeyen cevap olarak döndü test bir user'ı için. Password bin dört yüz elli üç artı bu kullanıcımda multifactor authentication aktifti. Test ikide disabled'ı, test dörtte de yapılandırılmamıştı. Şu an parolaların kullanılabileceğini söylüyor bana. Bakalım gerçekten de kullanabilir miyiz? Deneyelim. <coughs> Test bir ile başlayalım. Bakalım durum ne durum halde. Orkasek C F parolamızı girdik. Evet, parolayı girdik ve e, şu an benim telefonuma bir kod gönderdi. Daha doğrusu gerçek kişiye bir kod gönderdi. Ben de art niyetli bir kişiyim. Telefon da bende yok zaten. E, bu koda da hakim değilim. Hiçbir şekilde bulamam. O yüzden e, bu hesapla alakalı hiçbir şey yapamayacağım muhtemelen. Kapatıyorum. Tekrar tarayıcıyı açıp kapatmamın amacı da tüm üzerindeki çerezleri vesaireleri temizlemesi açısından. Tekrar oturum aç diyorum. Test iki. Bakalım. Evet, test iki kullanıcısına başarılı bir şekilde girdik. Posta kutusuna gidelim. Evet, gidebiliyoruz. Şu an test iki kullanıcısında Multifactor Authentication Disable durumda. Şu an posta kutusuna gittik kullanıcının. Bundan sonrası ilgili arkadaşların hayal gücüne kalmış, art niyetli arkadaşların. Bir de test dört kullanıcısı için deneyelim bakalım. dört, test dört için de böyle bir şey verdi bana.
Evet, hesap üzerinde bu kullanıcıya girerken de başarılı olduk ama tabi burada bizde daha çok bilgi istediğini söylüyor hesapla alakalı. Muhtemelen hacker arkadaş bunu yapsa bile çok başarılı olamayacak. Çünkü e, bunu anladıkları an muhtemelen hesapla alakalı bir takım işlemler yapmak zorunda kalabilecekler. O yüzden bu tarafta yine başarılı olamayacağı için arkadaşım Multifactor Authentication'ın her zaman aktif olması demek kullanıcının birçok tehlikeye karşı korunması demek. Ya phishing tarzı ataklarda da şöyle bir şey gerçekleşiyor. Karşı tarafa bir mail gidiyor. Ee, karşı taraftaki kişi bu maile tıkladığı zaman işte bir örnek veriyorum, parolanı resetle gibisinden bir link. Parolayı resetlemek için kullanıcı adı ve parolasını girdiği zaman hop karşı tarafın karşı, e, eline geçmiş oluyor bilgiler. Böyle bir atak da yapılabilir. Brute force atak da yapılabilir. Ama en çok başarılı olabileceği art niyetli arkadaşların e, phishing tarzı ataklardır. Bunu da dipnot olarak belirtmek isterim. E, zaman ayırıp beni dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Umarım e, faydalı olmuştur video. E, hepinizin kullandığınız servis ne olursa olsun muhakkak two factor authentication olsun, multi-factor authentication olsun, muhakkak bir güvenlik önlemenizi kullanmanızı tavsiye ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.